Deniz sezonu geliyor. Şöyle plaj çantamızı da hazırlayalım diyorum. Ama şöyle çok şık olsun. Hiç böyle kumdan, ondan, bundan etkilenmesin. Gayet güzel silinebilir olsun. Güneş yağı falan böyle içine aktığında Allah çantam gitti demeyelim. Ve hiç dikişsiz olsun. Ne dersiniz? Harika değil mi? Gayet güzel böyle deniz keyfini yaşayabileceğimiz tüm sorunlara çözüm hem de dikişsiz çok şık bir plaj çantası yapacağız. Hem de neden mi? Gayet güzel, çok ucuz bir malzemeden. Şöyle duvar kağıdı ve masa örtülerinin satıldığı, e, reyonlar vardır biliyorsunuz inşaat malzemeleri satan yerlerde veya İmeçe'de de olabilir. Böyle halı, parke, işte hmm, ne denir onlara? Böyle duvar kağıdı, naylon, P V C satan yerler yani. Bunlardan hani böyle masa örtüleri için rulo rulo satılır. Şöyle bunların farklı farklı kalınlıkları var. Şöyle benimki orta derecede bir kalınlık. Bunların inceleri de var ama çanta yapacağımız için o inceler bizim koyduğumuz havlumuzu, güneş kremimizi, kitabımızı birçok şeyi taşımayacaktır. O yüzden ben daha orta boyunu aldım. Bunun daha kalınları da var. Başka başka şeyler için o kalınları da kullanabilirsiniz ama o da çok büyük bir ağırlık yapacaktır. Sonuç itibariyle sıcakta oh kolunuzda böyle bir ağırlıkla gezmek istemeyeceksinizdir. O yüzden en güzel, en ideali şöyle orta kalınlıkta bir P V C. Şimdi dediğim gibi bu çok basit olacak ve dikişsiz olacak. Sadece ölçü çok önemli. O yüzden çok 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 dikkat etmeniz gereken kısım bunun ölçüsünü almak. Ölçüsünü aldıktan sonra yapacağımız işlem o kadar basit ki inanamayacaksınız. Bu yöntemle istediğiniz boy-, boyutta, istediğiniz ölçüde çok şık, çok güzel çantalar yapabilirsiniz. Şimdi biz bir plaj çantası yapacağımız için çok da küçük olmasın, çok da büyük olmasın. Tam böyle plaj çantası ebadında bir şey yapmak istiyorum. Şöyle enini ölçüyorum. Ölçüyü alırken kaymamasına dikkat edin. O yüzden de şunu şöyle yaparken ben ataç takıyorum. Ataçla çok güzel ölçü alınır ve kaymaz. Şöyle altmış dokuz santim eni benimkinin. altmış dokuz santimi kestim ve boyu da seksen üç santim. Yani eni altmış dokuz santim, boyu seksen üç santim. Şimdi dediğim gibi ölçü önemli. otuz beş santim bir tarafından, otuz beş santim de diğer tarafından bırakıyorum. Şöyle kalemle de işaretliyorum. Nasılsa sonra siliniyor hemen. Hiç önemli değil yani. Ve ortada da tam tamına on üç santim kalıyor. Burada ölçüler önemli demiştik. Şimdi bu on üç santimden içeri doğru da bir on üç santim ölçüyorum. Şu ortada, orta kısımda yarım bir kare oluşturuyorum yani kısaca. Yine diğer taraftan on üç santim içeri giriyorum. Ve şimdi tam ortadan otuz beş santimin bitiminde on üç santim içeri girmiştik ya. İşte on üç santim kesiyorum. Ve ortada yine bir on üç santim bırakıyorum. İçeri doğru on üç santim giriyorum. Diğer tarafa da aynı şeyi yapıyorum. İşte yaptığımız şey çok basit. Sadece ölçüleri aldık ve ortada on üçer santimlik yarım kare oluşturduk. Kestik. İşte bu kadar. Şimdi bundan sonra yapacağımız şey şöyle bir aparatla sadece delikler açmak. Evet, şöyle yapı marketlerde satılan, hani kemerler için delik delebilirsiniz, başka şeyler için del, del geç yani böyle çok güzel e, delik açmaya yarayan bir şey ve gayet de uygun, yirmi lira falan zannediyorum, öyle civarlarda bir şey olması lazım. E, ama bu da yoksa yapamayacak mısınız? Tabii ki yaparsınız, hiç endişe etmeyin. Bir iğneyi bile şöyle hafif ucunu ısıtsanız çok güzel delikler delersiniz bu P V C'ye. Yani demokrasilerde çareler tükenmez. Gayet güzel bu işlemi yapabilirsiniz. Böyle afilli aparatlara da ihtiyacınız yok. Ama bu büyük kolaylık, başka projelerde de kullanabilirsiniz. Size tavsiyem olsun. Şimdi dediğim gibi sadece delik açacağız. Ama nerelere? İşte bu çok önemli. Nerelere? En başa açacağız. Öncelikle yine delik açacağımız yerleri işaretliyorum. Şöyle yine ölçü çok önemli demiştim. Cetvelimi alıyorum. Delikler içinde baştan yine bir santim ve şöyle birer santim boşluk bırakarak deliklerimin yerini ayarlıyorum. En başlara birer tane, yine kestiğim yerin başına bir tane.
Tam içine bir tane. Onun yanına bir tane. Birer santim bırakıyorum. Çünkü deldiğim zaman kenarlara kaçmasın. Ortalama bu ortada on buçuk santim kalıyor. Dediğim gibi buranın kare olması çok önemli. Çünkü bütün çanta bu ortada birleşecek. Evet. Bütün deliklerimizin yerlerini de oluşturduk. Sadece delmeye geldi sıra. Çok kolay deliniyor gördüğünüz gibi. Evet. Sadece iki tane ortayı şöyle makasla kestik. Ufak delikler açtık. Ve şimdi de yapacağım şey şöyle çantacılarda satılan ufak küçük vida şeklinde aparatlar var. Onlarla bu çantayı birleştirmek. İşte bu kadar basit. Şöyle delikleri denk getiriyorum ve sadece bu vidayı sokuyorum. Çantamız toparlanmaya ve oluşmaya başladı bile. Gayet güzel, şeffaf çantamız oluyor. Şimdi de saplarını takalım. Sapları için de yine bu kumaşın eninden, yani altmış dokuz santimdi. Ondan şöyle eni beşer santimlik uzun saplar keselim. Evet, iki tane sap kestik. Şimdi sap içinde şöyle ortalayacağım. Çünkü ortalamazsak denge kaçacaktır. Şöyle iki yandan sekizer santim bırakıyorum ve altı santim de içeri alıyorum.
Şimdi de şöyle bir aparatım var. Bununla, e, zımba yapıyorum. O da yine yapı marketlerde, hatta bunlar ikili satılıyorlar. E, zımbalarda şunlar, ufacık şeyler. Hemen onları iki yandan koyacağım ve bunu bastıracağım. İşte bu kadar basit. Ama zımbamız yok, ne yapacağız? Hiç önemli değil. Delme makinamız yok, hiç önemli değil. Yine dediğim gibi iğneyi azıcık ısıtırsanız oralarda iki tane delik açarsınız ve bir ip yardımıyla bağlarsınız. Hatta böyle güzel fosforlu ipler bulabilirsiniz. Onlarla bağlarsanız müthiş güzel olacaktır. Ama benim böyle bir imkanım var. Ee, size de göstermek için bunu uyguluyorum. Bunu başka yerlerde de uygulayabilirsiniz çünkü. Gayet güzel zımbalıyorum. İşte çok da basit. Hemen koymamızla zımbalanması bir oluyor. İşte saplarımız da oldu. Gayet güzel çantamız oluştu. Ama güzel şöyle son bir dokunuş yapayım istiyorum. Bu şeffaf güzel çantaya ufak böyle, e, bir dokunuş, böyle bir güzellik. Şimdi yine aynı kumaştan, yine eninden bir parça kesiyorum. Çok tatlı, çok şık bir püskül yapacağım. Şöyle tepesinde iki santim kadar, iki üç santim kadar bırakıp şöyle aralıklarla, ikişer santim aralıklarla kesiyorum. Evet. Şimdi şu fosforlu güzel iplerim var. Bu şeffaf çantada direkt yazlık bir şey. Orada parlayacaktır. Onu şuraya bir silikon yardımıyla yapıştırıyorum. Ve burada dikkatli olun, silikon hala sıcak, elinize yapışmasın. Şöyle kenardan tutarak çevire çevire topluyorum. İşte bu kadar kolay, çok tatlı, çok şık bir püskül oluyor. Bu kadar yeterli. Fazla olmuş, yarısını keselim. Siz, e, kalanını istediğiniz şekilde ayarlayın. Benim için bu yeterli. Şimdi ge-, geri kalan kısma da ipin diğer kısmını yine silikonluyorum ve topluyorum. Evet, gayet güzel. İpimin ucunda iki tane püskülüm oldu. Şimdi de şu püskülü şuradan kafasını güzel böyle oluşturmak için yine şöyle neon renkte, yazın trend renklerinde makrome iplerim var. Makrome ipleri nasıl oluyordu? Kendinden mumlu oluyordu. Hemen böyle sarılınca tutacak. Bunu güzelce sardırıyorum. Ve püskülüm daha şık görünüyor şimdi. Diğer tarafa da yapalım. Ve hazır. Gayet güzel. Bunu da şimdi çantamın sapına şöyle geçiriyorum içeriden.
Ve çantam çok şık oldu. İşte yazlık, şeffaf, kumdan, güneş yağından, kirden etkilenmeyecek. Hem de gerçekten tasarım harika bir çanta oldu. Siz bu çantalardan birçok şekilde yapabilir ve gayet güzel kullanabilirsiniz. Merakla bekliyorum yapacaklarınızı. Benimle de paylaşmayı unutmayın lütfen. İzlediğiniz video hakkında ne düşünüyorsunuz? Merakla yorumlarınızı bekliyorum. Beğenilerinizi, eleştirilerinizi lütfen bana yazın. Ayrıca ilginizi çekebileceğini umduğum daha birçok video var. Bu videoları kaçırmak istemiyorsanız kanalıma ücretsiz abone olun.